Ben Elif Ecir Kapısı'ndan akşam yazmıştım ben size. Biz şimdi sizin kapıdayız. Müsait misiniz abla?
Hoş geldin. Buyurun.
Gel.
Bu da kardeşine.
Senin ismin ne?
Bu da kardeşine.
Betül abla, eviniz kira mı?
Şimdi 10 milyar istiyorum.
5.000 liraydı, 10.000 lira yaptılar.
Evet. Evet.
Faturaların ne kadar geldi Betül abla?
Yani valla mesela bu mesela 600.
Hı hı. 600 geldi. Suyla birlikte.
Şey mesela elektrik 300, 400, su aynı.
Eşin yoktu. Kira ödemek için, fatura ödemek için borç mu aldın?
Evet.
Ne kadar borcun var Betül abla?
Vallahi benim şimdi 50 milyar borç var. Vallahi 50 milyar.
Oo.
Ekmek yok mesela.
Ekmek bulamadın.
Vallahi.
Betül abla, halı neden yok?
Vallahi bu yok.
Halı yok.
Aa.
Tamam, sana halı yazalım o zaman.
Aa.
Bir oda burası. Bir de burası var Betül abla. Betül abla burası çok rütubet. Orada da yok halı.
Aa.
Ha, sen burayı kapattın, kullanmıyorsun artık.
Evet kapattım.
He he, kullanmıyorsun.
Yok bu Ali Ali.
Buraların hiçbir yerinde halı yok. Oo, mutfak çok kötü abi. Betül abla, buranın ışığı var mı? Lamba, ışık. Of. Buraya 10.000 lira istediler senden.
Aa. İnşallah.
İki oda, mutfak. Yani mutfak zaten çok kötü. Ev genel olarak rütubet almış.
Aa, yani vallahi yani bu kadar çok yani.
Genel olarak rütubet. Ve çok soğuk. Yani sadece burada petek yanıyor değil mi?
Evet burada.
Burada yanıyor petek. Ablamızın öncelikle kira desteğine ihtiyacı var. Ev eşyasına ihtiyacı var. Eşi çalışmadığı dönemde borç birikmiş. Hayli bir borç birikmiş. O borcun ödenmesi gerekiyor. Ev sahibinin kira konusunda yaptığı zam onları çok zora sokmuş. Maddi olarak desteğe ihtiyacı var. Ev eşyası, halı yok. Özellikle yerde de halı yok. İçeride de halı yok. İncecik bir hasırı var. Mutfak eşyasına da ihtiyacım var. Betül abla, senin buzdolabı, çamaşır makinesi çalışıyor mu?
Evet çalışıyor.
Hamdolsun. Tamam. Bunlar hep kırılmış abi. Alttan böyle hep. İnşallah en kısa zamanda dönüş yaparız. Elimizden geleni yaparız Allah'ın izniyle. İnanılmaz bir şey ya.
وعليكم السلام.
Selamünaleyküm.
Nerede? Onların kardeşlerini de vereyim. Çağır kardeşlerini. Hadi. Sana mı vereyim hepsini? <laughs> Üşüyor musun? Soğuk mu?
Gece.
Efendim?
Bu geldi çocuğu tercüman.
Tamam.
Tamam, daha iyi olur.
Bu
Tamam, gelsin tercüman nerede?
هاي كفاية.
Amine abla.
إيه.
Ver. Hı.
إيه. Bu iki tane yetim ha var. Anne Nura.
Nur.
نور. Yetim. Baba yok. Hepsi on.
Babası Suriye'de öldü.
Ha bunlar ayrı.
Bu Sidra ve Nur bu kimlik nerede?
He, bunlar ayrı. Ablası bizde yaşıyor. Ablam.
Ablasının çocukları.
Bunlar senin ablan çocukları. Babaları Suriye'de vefat etti. Savaştan mı vefat etti babaları?
Elif abla, Nur'un
İki tane.
Annesine gidecekti Suriye.
çocuklarıymış. Bu Nur'muş, bu da Nur'un çocuklarıymış.
Tamam. Tamam.
Bu kimlik Sidra.
Le? Yok.
Yok.
مرض شو مرض؟
Konuşamıyor sadece.
قال تعرف تحكي؟
لا لا.
Yok, konuşamıyor.
Konuşmuyor.
كفاية.
On büyük لا الأخوات الأخوات.
علي.
Tamam.
Kaç yaşında?
Ali çalışıyor, size bakıyor değil mi?
إيه بس
15 yaşında.
Ali'nin işi ne Mahir?
والله ما
Ha?
Ne işte çalışıyor Ali?
Tekstilde.
Tekstilde çalışıyor.
يقول أورفاجي أورفاجي.
Ne kadar alıyor aylık?
Ha?
Evet.
Anladım şimdi. Tamam.
إن شاء الله إن شاء الله يا رب.
İhtiyacın ne abla?
Gel şunu burada.
بدي سداج للبيت، سداج مثلا كمور عيني هو ها
Kamu.
Ver açayım sana.
Yakacak istiyorsunuz.
He.
Tamam. Soba?
وار لا صوبة يوك
Var. Soba.
Soba var burada.
عيني.
Tamam.
Yakacak istiyor.
Onun gibi bir şey.
Yakacak istiyorsunuz.
أيوه وكمور.
Kömür de istiyorsunuz.
Kamu.
إيه
Heh, tamam.
قولها واكل وشرب ساعدينا يعني وساعدينا باجار البيت.
Diyor ki yardım et yani.
أبلة بو دكان والله بو بارات.
Hı.
Dükkan borcum var diyor.
اي والله بو برج.
Çok borcumuz var.
اي والله خبز.
Ha bakkalda borcunuz var. Tamam. Ne kadar borcunuz var Mahir biliyor musunuz?
قولها ألف يعني.
Bir.
اي والله.
Mama yapıyorum diyor.
Tamam.
Onun borcu var.
Çocukların sütü, bezini bakkaldan aldınız, yazdınız.
ها بيز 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 وعيني بيز ها أبلة ها.
Ha bez.
İfade bez diyor.
Kifa da bez diyorsun.
إيه عيني عيني أخشام.
Mama için, bez için, kifa için bez istiyorsunuz.
إيه
Tamam mı?
أخذ يمينة حليبك حبيب
İstemiyor.
Tamam.
حبيب.
Mahir evi bir gezebilir miyiz?
طلعي أبلة طلعي.
Tamam ama gel نتمشى على البيت.
Tutamıyor.
Işığı açabilir misin Mahir? Burası, mutfak neresi Mahir?
أبلة أبلة كوبو طرف أبلة أبلة
Ha mutfak orası. Ha.
بو أمينة.
Ha.
Ama sütü.
بو طبخ غاز بو سوق.
Ha mama bu.
إيه تشوك أمينة.
Çocuk için alıyorsun.
ما والله ما
Dolapta hiçbir şey olmadığını söylüyor. Bir bakarım yani.
Anne.
Hı hı. Bu Emine mi ismi?
Dolapta bir şey yok. Evde erzak yok diyor.
Emine kız.
عيني زي حبسي ما في والله، ما في ما في. حبسي bitti.
Evdeki her şeyin bittiğini söylüyor.
والله هو دكان وهو لازم بهارات، لازم بهارات.
Abla hem kendisi eşini kaybetmiş hem de kızı eşini kaybetmiş, yanında kalıyor. Kendisinin engelli bir çocuğu var. Kızının da engelli çocuğu var.
Abla ha.
Evde 15 yaşındaki bir çocuk, evin 15 yaşındaki çocuğu çalışıyor, eve bakıyor. O da eve yeterli gelmemiş, aile kalabalık olduğu için. Bakkalda borçları var. Yakacak problemleri var. Çocukların bez ve mama ihtiyaçları var. Maddi destek ihtiyaçları var. Ev eşyası noktasında ihtiyaçları var. Abla bu taleplerini bize bildiriyor. İnşallah biz de bunları elimizden geldiği kadar hep birlikte tamamlayıp ablaya yardımcı olacağız diye düşünüyorum. Gel, gel, betonda durmasınlar, gel. Emine abla, kendine iyi bak.
شكرا شكرا abla، ربي يرزقك.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz, kendine iyi bak. Mahir, kendine iyi bak. Selamünaleyküm. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun. Allah sıkıntılarınızı gidersin abla. Allah yardımcınız olsun.
Abla Allah'a emanet ol.
Mahir söyle annene.
Rabbim yardımcın olsun inşallah.
شكرا abla، شكرا، ربي يرزقك.
Rabbim sana yardımcı olsun.